Tekrardan merhabalar diyemeyeceğim. Kanı beş kuruş etmeyen insanlara maalesef merhaba diyemeyeceğim. İşiniz gücünüz ortalığı kızıştırmak, karıştırmak. Ne kadar terbiyesizsiniz ya. Ne kadar ukalasınız. Tfu! Diyeceğim, altı milyarlık telefonuma tükürdüm. Sizin kanınız altı milyar değil, altı kuruş etmez. beş kuruş demiyorum. Neyin peşindesiniz lan? Aa! İşim gücüm yok, sizle mi uğraşacağım? Yeter! Terbiyesizler! İnsanı çileden çıkartıyorsunuz. Bu ne? O oradan dalak sorar, o oradan ciğer sorar, o oradan bilmem ne sorar. Ne lan bu? Ne? Haddinizi bilin. Köpekler diyeceğim. İki tane köpek var bende. Sizden daha üstün. Terbiyesizler, mahlukatlar. Nedir sizden çektiğim? Youtubermiş. Ne youtuberi? Aa! Kimse bana istek göndermesin. Kimseyi almıyorum ulan. Yeter. Dengesiz. Kimse bana istek göndermesin arkadaşım. Almıyorum lan. Fırıldaklar. Gavat mısınız? Nesiniz lan? Bir bekleyin, geliyorum. Tuvalete gidip işeyeceğim. Alafrangama.
Aa, bu ne ayol böyle? Yeter. Bıktırdılar efendim. Efendim dedikçe ne oluyor? Götünüz mü kalkıyor? Sibel Hanım ne oldu? Ya sormayın efendim, sormayın efendim dedikçe bunlar böyle kalkıyorlar. Mıncoları yukarıya doğru kalkıyor. E, sinirlenmeyin Sibel Hanım. Ya bir sus ya. Otur yerinde. Yeter. Yok mu dahane? Yok şu. Yok imza. Yok cart. Yok cart. Ne lan bu? Nedir sizden çektiğim? Gotlar. Göt verenler. Lan dua edin ki yayın açıp da neşelendiriyorum. Bilgi veriyorum size. Yavşaklar. İşiniz gücünüz entrika. Entrika ne? He? Göt verenler, sahte profiller, amcıklar. Amcık diyeceğim de amcık daha güzel. En azından içi kırmızı şeftali. Similya diyeceğim, o da salatalık. Onu da götünüze sokarım ha. Yeter lan. Aa, bu ne ayol? Aslan sütü içerim boğma derler, kaçak derler. Kaçak içkiden kaç kişi öldü? Kaç kişinin gözü kör oldu? Aşı vurulmak istemiyorum diyorum. Yurt dışından E-Devletim onda randevu üstüne randevu alıyor. Hakkında suç duyurusunda bulunacağım senin. Tayland'dan suç duyuru iadesi yok Öykü. Ama Sedat Peker de konuşuyor. İlla ki iadesi olacak. Her türlü yakalayacaklar. Interpol aracılığıyla. Yeter ya. Sen kimsin? Benim annem misin, babam mısın, bacım mısın, kardeşim misin? Benim adıma randevu alıyorsun, aşı ol diyorsun. Öykü.
Vicdanlıyım diyorsun. Vicdanlı olsaydın Bursa'da yaptığın katliamlar var ya, katliam demeyeyim de eziyetler. Heh. Ondan dolayı Tayland'a kaçtın gittin. Sana ne benim aşımdan Öykü? Git bunu da mahkeme. Zaten devam ediyor mahkeme. Hadi. Cizre şeytanı. Avukatı varmış Nalan Belendir. Senin avukatın varsa benim de avukatım var lan. Boşu boşuna benim adıma randevu alamazsın. Aşı yaptıramazsın bana. Sağlık Bakanlığı dururken. Sağlık Bakanlığı dururken Sağlık Bakanlığı'ndan bana mesaj gelmedi. Dört keredir mesaj alıyorsun. Şey, randevu alıyorsun benim adıma. Sen kimsin oğlum? Kimsin? Mehmet iyi etmiş seni. Ömür boyu Mehmet'i unutamayacaksın. Ben gene Fuat'ı unuttum Günur'u tanımakla. Ama sen ömür boyu Mehmet uğruna orada her gün işler acısı çekiyorsun. Bursa'da Lubunyalara çektirdiğin acılar, ranzayı kiraya vermeler. Bunların her şey, hepsini ben biliyorum. Kimsin oğlum sen? Benim adıma randevu alıyorsun. Ben de savcılığa gittim bugün. Nüfus müdürlüğünden çıktım, savcılığa gittim. Orada çekim yapmadım. Sen kimsin benim adıma nasıl aşı randevusu alırsın dört kere? Evime polis geldiğinde, ambulans geldiğinde, dün değil evvelsi günü kalktım. Ben gene senden şüphelendim. Yapa, yapıyorsun sen. Sonra baktım ki ne? Teftiş olduğunu öğrendim. Boşandım kocamdan. Ertesi günü. Onun hakkında da yasal işlem dilekçe verdim. Yok öyle yağma. Yağma nerede? yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz maddelerinde yer alıyor. altmış sekiz nerede? Pişmanlık yasası. Sen pişmanlık yasası altmış sekizi geç Öykü. Türkiye'ye bir gel. Hadi bir gel. Sedat Peker de ötüyor oradan. E bir gel. Hadi bir gel, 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 gel. Hadi bir gel. Sedat Peker de gelsin. Görelim.
Aa, iznim olmadan, gönlüm olmadan bana kalkıyor, randevu alıyor aşı olaraktan. Ankara Şehir Hastanesi, yirmi dokuz Mayıs Hastanesi, yok şurası, yok burası. Nüfus Müdürlüğü'nden sana randevu aldım. Üçte, nerede? Cizre şeytanı. Bursa on ikinci Asliye Ceza Mahkemesi Hakimi Hanım. Bu videoyu flash belleğe atacağım. Ve özellikle size göndereceğim. Nasıl ben cezaevindeyken sizin huzurunuza çıktım Sekvis aracılığıyla boş yere yattım on üç gün bu Öykü Özden hakkında ben beraatimi talep ettim. Ay, akabinde tazminat davası talebinde bulundum. Yeter. Aa, oyuncak mıyım lan ben? Bana geçenlerde de diyorsun ki ne? Kocatepe Camisi'ne gittiler de orada video çekti çok izlenirsin. Madame Marika öyle yaptı. Ulan sen kendin zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin bokunu yiyemiyorsun, suyunu içemiyorsun. Tayland'a kaçmışsın. Niye Tayland? Tayland'da suçlu iadesi yok. Ama var. Olacak. Tayyip Erdoğan da yapacak bunu. Ya Tayyip Erdoğan ya da başımızdaki yönetim. Sedat Peker sen de öt. Öt. İki kelepçeyle sen de öteceksin. Sen de gireceksin. Sen de gireceksin. Aa, işi gücü yok efendim, benimle uğraşıyor. Benim adıma randevu alıyor. Ben zaten hasta bir insanım. Olmuyorum aşı. Dakikada bir randevu. Dakikada bir randevu. Git aşını ol. Kimsin sen Sağlık Bakanlığı'nda? Sik kestiren, sik kestiren hastanede orada Tayland'da e, görev de değil. Görevin de yok orada senin. Lubunyaların ağzına sıçayım ki ne sana gelen lubunyaların. Önlerinden sıçmaya, sıçmaya başlıyorlar. Bağırsakmış, derinlikmiş. Bu sefer diyecek ki ne Günnur Sibel'i doldurdu. Hayır, dört beş kere bana randevu alıyorsun. Ne hakla alıyorsun sen bana?